Evet, cümleden herkese selamun aleyküm. Bugün yine ben çalıştım, inanır mısınız? Ben hayatımda çalıştığım yerin bu kadar yoğun olduğunu görmedim. Yani daha yeni başladım ama yani çalıştığım başladığım günden beri yani bugün çok kalabalıktı. Okullar tatil, çocuklar okula gitmiyor. En çok çocuklar vardı. İyiydi yani, güzeldi. Bakın bir de şunu da söyleyeyim size. Şu hindi baba, hindi baba mı, hindi baba mı ne? Biz bunlardan, annem bunların e, yeşilliklerinden mancar yapıyordu. Hiç kimse inanmıyor bana burada yapamaz, yapılmaz diyorlar, yenmez diyorlar ama ya tabi buralardan alıp da toplanıp da yenmez. Ormandan toplayacağım. Böyle ayak altından ayak basılıyor, köpekler geziyor. Ama ormanda köpek çok sık gezmiyor. Buralarda daha çok geziyor. Ayak altı, insan ayağı daha pis. Bütün canlıdan. Ana duda bakın inan ki. Küçücük. Allah Allah. Şunlar zeytin ağacı herhalde. İşte bunlar da böyle. Ben işten çıktım, şimdi eve doğru gidiyorum. Öyle bakalım, hayırlısı. İzne de az kaldı. Allah nasip ederse hayırlısıyla izine de gideceğiz. Her yer yeşerdi. Köylerde erikler olmuştu. Geçen sene video çekerken cart cart diyordum. Bu sene yiyemeyeceğim diye korkuyordum ama yani çok şükür yemek nasip olacak. Çok büyümemişlerdir ama yine de büyümüşlerdir. Yani insan aramaya gerçi. Varken yiyisi geliyor da yokken de aramıyor. Yani bakalım neyse. Hadi ben gideyim, inan ki bugün çok yoruldum. Şuna bakın, kıyafetlerimi de aldım artık bu hafta son. Bitti artık bu hafta çalışmam. Öyle. Haydi bakalım ben eve doğru gideyim. Sokaklarda gene kimseler yok buralarda. Biz şimdi Kaufland'a geldik. Alışveriş yapıyoruz. Nazife anne bir şeyler almış. Masa örtüsü aldı herhalde.
Yok, masa örtüsü değil de box şöyle.
He.
Aslında güzel. Ela'ya diye alıyorum ama.
He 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 he.
Guck mal die Boxen, solche Boxen.
Wo will sie das hin tun?
Aşkım indirimde mi onlar da, sen şimdi onlara bakıyorsun?
Evet. İndirimde on euroya nerede bulacaksın kask?
Ya.
Bak Socken falan koyar diyor diye düşündüm.
Für Socken. Dur siyah mı
Ben hiç aramama gerek yok herhalde.
Tutuver bakayım şunu.
Değil mi?
Aşkım bu da küçük. Zaten kafama sokmadan ölürüm ben bunu, Allah korusun.
Küçük mü?
Çok küçük o be. O deminki iyiydi ama.
O bu değil mi?
Aha.
Ay.
Beni tak, sen kendini tak şunu bir. Rengi de güzel bunun.
Şimdi aşkım gerek var mı buna?
Gerek var, ben inline'a sürerken seni bisiklet süreceğim. Çok ses yaptık.
Bu işte.
Ama böyle hiç oynamaması lazım.
Oynamıyor işte bu.
<laughs> Oynatmaz onu.
Kafamda bak şurada onun şeyi var.
Yere.
Tut anne.
Daraltacak yeri.
Şimdi kendimi unutacağım.
Heh, tamam işte. Tamam.
Tamam.
Şöyle <laughs> duvarlara çarp bakayım kafanı.
Yaren hanım sinirlendiğinde kafamı duvarlara <laughs> vurarken bunu tıkanır.
Bak bu çok önemli. Böyle kalkmadığı zaman bazı çocuklar görüyorum böyle kask şurada. O sana bir şey yaramayacak.
Bu iyi değil mi?
Hı hı.
Ya.
Güzel. Rengi de güzel.
Alalım mı?
Hı hı. Ya ben de...
Oder? Dann kann sie ihre Unterwäsche reintun, ihre Socken rein.
Hı, tamam. Kaskı aldık. Ee, şemsiye ne kadarmış? Ha. Yani bilemedim. Pek iyi değil de. Cüzdanla falan on iki euro. Bunlar da pek iyi değil. İşte.
Bak etiketli servis diyor çünkü.
Şunlar çok güzel ya. Şu sandalyeler baksanıza gerçekten. Ama otuz euroymuş. İyi ama bizim daha terasımız bitmedi. Terasımız bitsin. Yarın bir gün alınır inşallah. Aha Ela'nın tarafı. Ela'nın şapkaları. Yani çok seviyor böyle şapkaları takmayı. Ben taksam mı ki artık şapka? Önceden ben de takıyordum. iki üç seneden beri takmıyorum. Şapka iyi olurdu.
Şimdi değil.
Hı. Hı. Şunlar bile yedi euro, sekiz euro.
Evet, onlar ama süper oluyor.
Yani rahat eder sandalyede oturan insan. Hı hı. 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 Neler varmış.
Senin istediğin, istediğin şeyler değil mi?
Maschine. Hı hı. Ama ich will rund.
Ha, bu ne kadar? on beş euro mu? üç euro mu? dört euro mu? Bu mu ki? Kuchen B altı.
Evet.
dört euro iyi değil mi?
İyi.
Uzun pasta da yapabiliriz ama neyse.
Tamam, ondan istemiyorum.
İstemiyormuş. Aynen. Tefal tavalar ne kadarmış ki?
Bilemedim ki. Bak şunlar da şey. Ana doğrama makine, makinesi. Bu mu on yedi euro? Olamaz herhalde. O, o kırk euro. Peynir falan doğramaya. Bak şu su arıtıcıyı biz on beş euroya aldıydık. otuz beş euroya var burada. on beş euroluk yok. Aşkım su arıtıcı otuz beş euroluk bak orada.
Ne?
Biz onu on beş euroya aldıydık. on euroya aldıydık.
Ne? Onlar küçük ama.
Şu su arıtıcısı te, Brita'nın.
Hı hı. Onlar küçük.
Bizim daha büyüktü, daha iyiydi değil mi?
Hı hı. Ee, şey arıyorum ben.
Ne arıyorsun?
Saç kurutma makinesi.
Saç kurutma makinesi. Makinesi mi makinesi mi bakalım. Bakalım.
Ben hep em, saç bu kurutma makinesi fön diyordum. Meğersem fön değil.
Fön de de. Fön ayrı işte de biz de öyle diyorduk. Ana valizlerde falan indirim var aşkım. Ee, gerçi biz öyle valiz değil. Koca valizlerle gidip geliyoruz. Yani bunlar çok ufak. Neyse biz fönü soralım bakalım. Bunlar ne? Saç tıraş makinesi. He. Bakalım gidelim soralım Yaren Hanım'la. Ne buldun anne?
Hani eve iş pantolonu.
He. Fönü buldu Yaren Hanım.
İyi, süper.
İndirimdeymiş, iyi o.
Etikette siebenundzwanzig Euro neunundneunzig yazıyor ama in der Werbung steht neunzehn neunundneunzig. Gittim sordum neunzehn neunundneunzig.
Ya,
O sonuncusuymuş.
Ya.
o bokslarda iki euroymuş.
Hı, İyi, süper.
İyi.
Şimdi bu, bu,
Onu mu alacaksın babama?
O ne kadar?
bu bunlar işte genellikle on sekiz, yirmi o civar.
yirmi euro mu bir pantolon?
Evet.
Ana on euroyu normal pantolon alalım, normal pantolon <laughs> gelmiş hatta.
Ya bunlar Bu daha kalın ya. Bir de cepli.
Kalın bir de cepleri böyle.
Ya aynen doğru. Şimdi babam malzemelerini koyduğu için öyle.
Bunlar farklı.
Ben bana kalsa ben çalışamıyorum bunlarla. Çok ağır baksana bu. Ay yanarım içinde.
Alışırsın, alışırsın.
<laughs> Yok ben alışmak istemiyorum.
Bak yavaş yavaş alışıyor, her şeye alışıyor.
Aa, asla giymem onu. <laughs>
Ama o zaman bütün hani malzemeler hemen size gelecek şekilde oluyor.
Ya öyle. Yani.
Eğer beğenmezse bakacağız.
Aynen öyle. Beğenmezse ben giyerim. Evet.
Evet. <laughs> Yok, yersin.
<laughs> Yok canım ben giymem, şaka yapıyorum.
Niye giymeyeceksin?
Giymem. Taner babam aldığı şeyi ben mi giyeceğim?
Niye olmaz?
Yani yok yok.
Yani hiç giymedikten sonra niye olmasın?
Yok yok. Normalde giymem zaten. Teşekkür ederim anne. Allah razı olsun. Geri veririz ya.
Baba, baba, yeter ki iş pantolonu olmasın bana diyorsun değil mi?
Yani, yani <laughs> normal pantolon olsa neyse de. <laughs> Şimdi bana diyecekler ki beleşçisin. Sen kendini alırken giymiyorsun da Taner babayı alınca mı giyiyorsun diyecekler.
Yok. Boş ver. Ne derlerse desinler.
<laughs> Yok giymem giymem gerçekten. Benim de var aslında ama Taner babam verdi ama giyilmiyor yani.
Yani herkesin şey böyle nasıl rahat ediyorsan öyle ona göre.
Aynen rahat edemiyorsun.
Ha iyi, süper.
Tabii ki. Fön makinesini aldık.
Ha iyi iyi, hayırlı olsun.
Bakalım. Hı.
Hı, güzel.
Hı.
Kaç watt?
zweitausenddreihundert.
iki bin üç yüz volt. Volt.
İyi.
Aha, güzel.
Hı hı.
Heh.
Şunu çıkarabiliyorsun zaten.
Ya ya.
Aynen.
Şeysi yok ama değil mi? Bu tüm
O farklı oluyor anne.
Hı.
Heh, neyse bakalım.
İyi.
Hadi.
Jetzt brauche ich nur noch Edamame.
Allah aşkına salam yerine geldim. Domuz salamları var.
Ben auch bunu aramaya gidiyorum, tamam.
Ha?
Bunu aramaya gidiyorum. Hani fasulye yiyorduk ya sushi'nin yanında.
Ne o? He evet, varsa alalım aşkım ondan.
Ama kabuksuz bunlar.
He, kabuksuz mu?
Olsun.
Olsun.
Kabuk e, he.
Tadını da atmış oluruz. Şey, e, şeyin yanında yiyorduk ya. Neydi o şeyin adı? Yiyorduk ya biz bir şey. Ha, salam mı aldın anne? Burada ne kadar?
İki elli.
Normalde Türk bakkallarında.
Bilmiyorum.
Ha, yani.
Yani şimdi bir tek salam için de Türk bakkalına mı gidiyor?
He. Yani gerek yok. Şimdi ama ben e, gideceğim ya, nasıl olsa salamı kim yiyecek? Türk yani.
Evet, sen Oğlum ben zaten bir tane aldım.
<laughs> Yani.
Zaten bir
Aynen öyle.
başka yiyen yok.
Şşş.
Bunlar bize göre değil ama.
Ha, onlar bize göre değil, küflenmişler zaten.
<laughs> Yok.
Yani aynen öyle.
Değil de.
Küflenmişler baksana anne. Şunlar küflenmişler. Anne.
Onlar öyle.
<laughs> Aynı bizim küf peynirimiz gibi yani, değil mi? Yani.
Yani yemedim ama demek ki öyle.
İşte demek ki öyle. Yarın, yarın hanım şey almaya gitti. Sushi'nin kenarında yiyorduk ya bir şeyler.
Ay.
Onlardan almaya gitti.
Bu kokulu şeyleri.
Bezelye gibi.
He.
He he, kokulu şey değil.
Edamame mı?
Aynen.
Öyle bir şey.
Medimamı mı ne?
He he bir şey.
Dur dur fasulye ama kabuksuz.
Buldun mu Yaren Hanım? He, edimamı. Edimamı.
Me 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 edamame me me me.
Edimame. <laughs> Hadi gel. Gidelim.
Annem nerede?
Bulmuş Yaren Hanım. Bakalım bu nasıl? Tuzlayıp da yiyoruz.
O pilav üstü çok güzel oldu. Sonra böyle hani Zehra'da yaptık ya.
Evet, öyle de olabilir. Denemek lazım. Biz alacaklarımızı aldık. Yani bir araba bir şey aldık. Böylecene.
Ayşe şunu çöpe atsana. Ama gerçekten bunu şuraya
Nereye? Kaç euro tuttu şimdi bunlar böyle hepsi?
Benim kırk beşe yakın herhalde.
Bizim kaç euro tuttu aşkım?
seksen.
seksen artı kırk beş. Yani yüz yirmi beş euro, değil mi? yüz yirmi beş euro. Böylece ne?
Bizim poşet nerede?
Poşet vardı şunların içinde. Ha, onun içinde. He. Hadi biz bunları yerleştirelim şimdi. Biz işlerimizi hallettik. Buradan gelirken de yumurta da aldık. İki koli. Onar onar değil mi Yaren Hanım? On on. İçinde onar tane var.
Hı hı.
Yani onları da hallettik. Şimdi bakalım eve gidiyoruz. Biz çok Nazife annenin ikimiz de uy- ben de uykuya kalmışım işten gelince Nazife anne de uyumuş herhalde, uyku sersemiz herhalde biraz değil mi?
Evet, biraz. Aslında ben uyku sersemi olmuyorum da kolay kolay. Ama böyle yorgunum.
Bir de havadan biraz.
Böyle ya uyusam gene uyurum inan ki
Ya bugün hava bir değişik.
Dün soğuktu, bugün de soğuk da değil, sıcak da değil.
şimdi. Ya bilmiyorum yani bir tuhaf.
Bir değişik bir hava
Aynen.
Bir tuhaf.
var bugün.
Bilmiyorum niye.
Kaç litre içtiniz
Enteresan bir hava var.
Hmm.
bugün su?
Ama ben pek içmedim de yani.
Ben iki litre içtim.
Ya maşallah.
Ben üç litre bitirdim.
Ben yok.
Evet. iki litre içtim.
Ben bir litre.
Hadi biz malzemelerimizi indirelim şimdi arabadan.
Ben gene aynı... Ee, sen bunları şimdi niye topluyorsun? Biraz daha dursunlar aşkım.
Yaren Hanım.
Efendim.
Bunlardan mancar dolması sarıversin sen bana.
Hı hı.
Ya da mancar yaparız.
Tabii.
Ne tabisi kız? Ne tabisi?
Bunlar niye böyle delik delik olmuş?
Sülükler iyi ya. Ha o şey siyah olan şeyler.
Hı.
Ben ne yaptım biliyor musun?
Kül mü attın buraya sen?
Hayır. Burada kahve vardı şurada. Kahve şeyine şeker gelmez aman sülük gelmez diye kahve serptim üstüne. O da üstünde eriyiverdi. <laughs> Böyle böyle oldu.
Nasıl? Sıcak mı kahveydi?
Yok be şuraya bak.
Sıcak mı kahveydi?
Yok.
Sa- kahve sıcak mıydı?
Yok yok babam şuraya kahve koymuş. O kahveyi üstüne atıverdim ben de.
Hı. Ee, o niye delik delik oldu? Onu ben anlamadım.
Delik delik değil eridi.
İyi, çok eklik görünüyor. Kennt ihr diese Löcherphobie?
Heh. Bak çıtır çıtır ediyorlar inan ki yani.
Tamam, sen niye topluyorsun? Toplama, benim dolma sırasım yok.
Aşkım hepsi bunlar kartlaşacak. Şimdi topladım.
İyi, ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? Dur şunları toplamadan.
Üf.
Ana ben sen...
Aşkım ben işten geldim, beş dakika oturmadım.
Ben de oturmadım. Ben de işten geldim.
Hı hı. Sen işten gelip uyudun.
Bir saat.
Ya bir saat bir saat aşkım.
Bir saat uykuyu haram mı kız bana?
Ben altıdan beri ayaktayım.
Vay be. Bir saat uykuyu çok görüyorum bana değil mi? Değil mi?
Asıl sen bana çok görüyorsun.
<laughs>
Hiç öyle pis pis gülme.
Ben sana uyuma mı dedim? Uyu.
Hı hı. İyi, ben giriyorum bakay.
Nereye gidiyorsun?
<laughs> O surat ne öyle?
Dur. Şunları toplayayım sana vereceğim. Sen de topla bakan geç bahçeye.
Hayır ya.
El kısma böyle boş durdurmaz kimseyi.
Hı hı.
Sana demedi mi annen böyle? El adamı boş oturtmaz diye. He? Demedi mi?
Bilmiyorum ki.
<laughs> Aşkım. Herhalde uykun geldi senin. Ne güzel kokuyor inan ki özekleri.
Evet.
Of of. Heh. Bayağı da mancar geldi değil mi?
Tamam da sen onu şimdi ne yapacaksın? Haşlayacaksın mı?
Sen haşlayıversin.
He?
<laughs>
Bak bugün haşlama, yarın ben işteyken haşla. Kokuyor.
Yarın ben çalışıyorum.
Üf.
İkimiz de işteyiz.
Yani Yaren Hanım. Heh, bayağı topladım değil mi? Ne oluyor ya? O sesler ne? Kulüp kulüp yapıyor.
Snapchat.
Heh.
Arkadaşımla bana snapler gönderiyorlar.
Şunları şöyle tekrar beni reels videosu. Nazife anne.
Buyur.
Seni yarın ne pişirsem ki diyecek dertten kurtardım.
He.
Bak. Şunlara bak ne güzel baba.
Ne o?
Mis gibi kokuyorlar inan ki.
Çiçek toplamış çiçek.
Ne o?
Mancar.
Buket.
Ne bok yapıyor arkadaş ya.
Şey, e, yıkamasını, doğramasını,
Ha?
Haşlamasını.
Bak.
haşlamasını ben bir tek yağ alsam.
Vallahi ben gelince kadar yapın evi kokutmam da.
Tertemiz, tertemiz.
Aynen. Aşkım sen bunu Donnerstag yap.
Donnerstag mı?
Sabahtan ben işteyken.
Neden?
Ev kokuyor o zaman.
Ee, genelde hanımlar kocalarına dolma sarı veriyorlar aşkım.
Neyse. Aa, hani ben çalışıyorum ya şimdi.
Ben de çalışacağım yarın.
Tamam yarından sonra yap diyorum yani.
<laughs>
<laughs> Şikayetçi bu anasını çekmiş.
Allah Allah, inan ki az değil.
Alo, niye annesi çekmiş diyor.
<laughs>
Vallahi ben kokulu bile istemiyorum ha mancar mancar.
Ama sarmasını öyle bir yiyorum ki.
He.
Sanımızı yerim.
He. O da kokuyor ona bakarsan.
Oğlum onları ne zaman saracağız? Bak dördüncü ay, beşinci ay geldi. Beşinci ay on beşinin ortasına doğru sarıları döküyoruz değil mi?
Onlar artık özelliklenir baba, onları söküp atarım ben.
Mancaları.
Onlar dursunlar da bir boy daha.
Mancaları.
He he. Onları biberler dikerken kadar durarlar. Artık onları sökmeyiz. Özeklenir diye tahmin ediyorum.
Morlar olacak.
Onlar da büyürler ben gelene kadar.
Aa bak bizim ağaçlar da şey olmuş.
Biter bile bunlar.
Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? <laughs> Öyle şarkı var, bilmiyor musun sen?
Bilmiyorum.
Elmalarda falan maşallah ne çok çiçek var inan ki şunda.
Var var maşallah. İnşallah doğuma gitmez. Geçen sene,
İnşallah.
İnşallah bizim her sene çok bağımız oluyordu.
geçen sene sanki beş yüz tane vardı içinde çiçek.
Burada yani buradaydı.
Ama bir tavuk geldi.
E, bina bu şey olmadan oradaydı terasta.
Bir akşamda mahvediyor. Ama bunlar daha genç anne.
Her sene çok oluyordu. Çok verimliydi. Artık sene inşallah olur.
Ana çiçek veriyor.
Baksanıza minnacık.
Bir bol bol yiyor.
Zonguldak'ta derler dünya bir zaten böyle bir
Sonra ha bak burada da var. Şöyle ama o bunlar ne? Bunlar ne? Şunlar.
Bezelye işte.
Giderdik de karartıya dua cumartesi buluyor ki hemen.
He, bunlar?
Bezelye ya. Deli bak la.
Onlar deli bakla.
Hmm.
Şunlar bezelye.
Bağ nereye, nereden geldi buraya?
Bağ nerede?
Şurada.
O bağ değil, frenk üzümü. Aşkım sen bunları ta görmedin mi Allah aşkına?
Ben bunu bağ zannediyorum. Yaprakları be- benziyor.
Bunlar bağ işte. Şu bağ.
İşte biliyorum da onları da yaprakları benzediği için.
He.
Bunlar da zılbıt mı ne?
Göster. Değil.
Mor gelen.
Her drop mu ne var ya şunlar.
Ya şu taşları vurdu üstüne başım üstüne gelir.
Onu Almanlar da biliyor. İş arkadaşım sordu.
Ne?
Bir her drop mu bu ne? Her drop mu? Şu sarımsak olan şey neydi?
Bärlauch.
Berloh'u Almanlar da biliyor.
Evet.
Almanlar zaten.
Almanları zaten.
He, ben ıspanak aman kaldırıyor soruyorlar bana bugün iş yerinde. Ee, Berdrop mu ne dedi? Bir şey dedi.
Bärlauch.
Berloh mu dedi. Ben de nine dedim. Berloh değil.
Nein.
Ondan sonra farklı bir şey. Türk iş dedim. Türk iş. <laughs> İnşaata gösterelim aşkım bak. Son durumumuzu merak ediyorlar. İnşaatta son durum diye gösterelim.
Hı hı. İnşaatta son durum bu.
Bence takacağım, biz geziyoruz da babam çalışıyor da.
Şimdilik.
Ben gezmiyorum ki. Ben inan ki işten geldim direkt. Annem Kaufland'a gitmek istedi.
Oğlum dikkatli git, bak biz aktarılıyor, sertleşmiş o.
Açık mı orası? Leute, ben gitmem lazım.
Sakın şu köşeye basma ha.
Ah benim ektiğim biberlere bakın. Artık üçüncü, dördüncü yaprakları görülmeye başladı. Bak şunda dört tane yaprak var. Maşallah, subhanallah. Yavaş yavaş yapraklar görünmeye başladı dördüncü yaprakla. İnan bundan dışarıdakilerden daha çabuk büyüdüler. İnan geç ektim, erken ektim diye telaş etmeyeceğim. Dışarıdakiler soğukta büyüyorlar gerçi. Bunlar böyle sıcakta büyüyor. Şunları sıkarken camların etrafında mahvediyorum. Heh, neyse. Silü, silünü şu biberlerin büyüsün de. Bak bir de neye ektiğiniz de çok önemli. Bak bu ufak dondurma kutusundaki daha gelişememişler doğru düzgün. Şu bu daha çok gelişmiş. Maşallah ben bunlara her gün suluyorum böyle. Yani çok fazla değil. Bu fıs fısla dipleri yaş olacak kadar ne kuru ne yaş. Bu ne böyle gözüküyor? Heh. Bak böyle. Heh. Şuna bakın inan ki. Neyse şunu şöyle aktarmasam mı ki? Yo. Böyle sulayam. Dibine gelsin, üstlerine gelmesin. Bak şöyle. Heh. Dolma biber yazıyor mu? Bu dolma biber değil. Normal biber. Dolma biber yapmış Ee, Yaren Hanım'ın yengesi. Ama dolma biber bitmemiş. O yüzden bunları şaşırıvermiş. Normal biberleri şaşırıvermiş bunların arasına. Öyle olsun. Biber olsun da ne olursa olsun. Yine Heh, böyle gelen. Bunlar da bayağı büyüdü ama maşallah değil mi? Hüklof'undan gelirken ta ufaktılar herhalde. Bunlar da bayağı dikilecek kadar olmuşlar maşallah. Ama acele etme diyorlar. Burada Mayıs ayını falan bekle diyorlar. Ondan sonra ekin diyorlar. Dikin diyorlar. Mayıs ayını buluyor diyorlar. Burada soğuklar bir gecede yakıyormuş her şeyi. Anca öyle yapacağım. Neyse her gün böyle fıs fısla suluyorum işte ben bunları. Sonra güzel oluyor ama bunların dibine toprak doldurmam lazım. Biraz böllemek gibi aynı. Bölleme gibi bir şey yapmam lazım. Tabii ki buradaki çiçeklerimi de unutmamam lazım. Bu orkidelerim benim ölüyordu neredeyse. Hepsi, ikisi de bunların kanatlarını şey yaptıydılar. E, kırdıydılar, puruştuydular. Şu da bak yeni yeni canlanıyor. Ortadan şu göbek çıktı. Meryem ablam Türkiye'den bu bitki şeysini göndermiş bana, orkide için özel. Bunu kullanıyorum. Gerçekten çok bence iyi. Reklam değil, kendi paramızdan aldık bu arada, onu da söyleyeyim. Öyle bunu kullanıyorum ama bunun içinde şimdi normal su var. Bundan yok. Ee, çünkü iki haftada bir ondan koyuyorsun. Her zaman ondan sulama dedi Meryem ablam. Bilmiyorum öyle mi yazıyor, bakmadım ama. Yani böyle ara sıra normal sudan koyuyorum. Ara sıra da ondan koyuyorum. Nasıl suluyorum ben böyle orkideleri, güzel sulayabiliyor mu? Sadece dibine mi gelecek? Ama internetten baktım böyle nemli olacak diyorlar yapraklarını falan. Ama bu çiçek yapraklarına gelmemesi lazımmış. Şöyle alttan doğru. Neyse işte böyle bunları da sulayayım ben. Şu çiçeğimi de göstereyim size. Bak şu beyaz çiçeğe bakın ne güzel. Şu da coştu. Bunu da kuruya sandıydım ama bu da coştu sonradan diktikten sonra. Maşallah subhanallah. Böyle işte çiçeklerimin son durumu da. Heh. Böyle işte düzlüyoruz şimdi. Düzledikten sonra da üstüne taşları. Taşları şimdi de yerleştirmeyeceğiz değil mi baba?
Ama şunları keseceğim ya.
Yani daha onlar kesilecek. Ya.
Keseceğim şimdi, keseceğim onu beton atacağım.
He.
Bak buradan da orayı şöyle çevireceğiz. Görüyor musun?
He. E şimdi harç yapılacak mı?
Şunları keseceğim de ondan sonra yaparım.
Yani.
Bak gördün mü?
Heh. Demir var.
Şu basamak nerede bizim uzun?
Masa bagı o tarafa koyduk.
Şurada zaten.
Hı hı. Hemen onu alıp gelen ben.
Gel ben sana göstereyim nasıl oluyor.
Bakalım bakalım nasıl olacak. Hmm. on numara beş yıldız oluyor.
Aşağı yukarı böyle bir şey yapacağız işte, değil mi?
He he.
Ha. Şimdi mesela bunu koyacağım.
Teras böyle yüksek oldu. Yani biz teras deyince buranın üzerini kapatacak sanmışlar bazı kişiler. Kapatmayacağız. Üstü böyle açık duracak. Sadece böyle beton olacak.
Yok yok yok. Ha belli olmaz.
Ee,
Yarın bir gün bak görüyor musun?
nasip. He. He, düz olsun diye demirleri yaptı.
Hı hı.
He. Ben diyorum ki o demirleri baba sen niye yaptın diyorum. Yani e, ne gerek var diyorum. O da e, baksanıza düz olsun diye, onun aşağıya batmasın kalkmasın diye.
Öyle mi?
İnanır mısın? Şu YouTube çok işe yarıyor herhalde.
Hı hı.
YouTube'dan izliyor. Taner babam böyle videoları, inşaat videolarını, Nazife annem benim videoları izliyor sabahları. Taner baba da akşam böyle YouTube'dan inşaat videoları izliyor. <laughs> Herkesin şeyi ayrı. Heh. Ve böylece ne?
Gördün?
Çok da güzel oluyor inan ki baba. Şimdi bunları çıt çıt oturtuvereceğiz oraya.
Hı hı. Mesela bak şu karşıda da az olmuş.
Evet. Tozlu ya. Şuraların ölçüsünü aldık. Şimdi buraya diye kesiyor Taner baba. Tozluya inan ki. Kapıyı örtelim. Burayı kesti Taner baba. Ben de harç yaptım. Harcı doldurdum oraya. Oraya hemen koy vereceğiz onu. Şeytan arabasında yaptım. Bunu da yaptım el arabasında. Yani şimdi ötekine bakacağız bakalım. Olmuş mu olmamış mı? Hadi ben gideyim o tarafa doğru. Ha, Taner baba düzlüyor oraya. Neyse. Heh. Oluyor oluyor. Hava karardı. Biz kenarlara taşları döşedik. Böyle kenar kısımlarını en sona o yüzden bıraktık işte. Çünkü neden? Ee, şu kenar kısımlarının kesilmesi gerekiyordu. Ona göre dizayn ettik. Yani e, şimdi buraya döşedik işte. Böylece ne bak. Yarın da şunları tıkır tıkır şapur şupur şapur şupur döşeni verir. Sıva falan çekmeyeceğimiz için, altına harç yapmayacağımız için üstü çabucak hallolur.
İnşallah diye tahmin ediyorum. Yarın biter diye tahmin ediyorum ama. İnşallah. Ya nasip. İşte inşallah bakalım. Hayırlısı nasıl olacak, ne gidecek bilmiyorum. Ya biter dediklerimiz bitmeye, bitmez dediklerimiz bitiveriyor, hemen oluyor. Bazı ters gidiyor işler. <laughs> Bir şeyler oluyor. Hadi bakalım şurada yerleştirelim biz.